Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde AutoCAD'de çizimi yaparken çok sıklıkla kullandığımız layer'ların ayarların nasıl kaydedileceğini, korunacağını göreceğiz. Bunun karşılığı AutoCAD'de template demektir. Yani şablon demektir. Siz AutoCAD'ı açtığınızda karşınıza start ekranı bu şekilde bir start ekranı çıkar. Bu doğrudan hiçbir şeye yani bakın şu sağda neler vardır? Sağda daha önce yaptığınız çizimler vardır. Eğer bunlardan birine tıklarsanız işte daha önce yaptığınız ve kaydedilmiş çizimleriniz açılır. Ama doğrudan hani yeni bir çizim yapacağım ben dolayısıyla yeni bir sayfa açacağım dediğinizde Start Drawing'e tıkladığınızda size AutoCAD daha önceden AutoCAD'in kendi içerisinde var olan ACAD ISO dediğimiz, yani AutoCAD International Standard Organization Drawing Template diye şu açılan listeden varsayılan olarak <clears throat> bu şablonu açar ve bu şablonda kayıtlı olan ölçülendirme stiliyle işte ve diğer birimlerle ilgili kayıtlı, kendisinde daha önce yapılmış olan kayıtlara göre çizimlerinize devam edersiniz. Ama biz böyle istemeyiz. Nedir? Biz mimari çizim yaparken belli bir ölçü tekniğinde çizeriz. 1/50 çizim yaparken 1/50 tekniğinde çizim yaparız. 1/100 çizim yani çıktı alacaksak 1/100 tekniğinde çizim yaparız ki çıktıyla çizimimiz uyuşsun. Bu açıdan kendimize uygun işte 1/100 için, 1/50 için, 1/200 için önceden şablonlar hazırlayıp buna göre ölçülendirme ayarları ve birim ayarları ve layer ayarlarını yapıp ve her açtığımızda aynı ayarların korunmasını isteriz. Aynı ayarları devam etmeyi isteriz. Her açtığımızda yeniden bir ayar yapmak hoş değildir ve zaman kaybettirici bir olaydır. Bakın ben Start Drawing diye tıkladığımda bana şöyle bir pencere açılacaktır ve ben <clears throat> işte 500 santimetreye 300 santimetrelik bir dikdörtgen çizdim ve bunun dışına 10 santimetre bu ilk çizdiğim dikdörtgeni offsetledim dış tarafına doğru. Ve şöyle bir çizim elde ettim. Bunu 1/50 ayarlarında 1/50 çıktı alacağım, yani 1 bölü 50 tekniğinde çıktı alacağım bir şablonda çizdiğimde de karşımda şöyle bir çizim oluşuyor. Bakın ekranda göreceğim çizim şöyle, şu gördüğüm şekildedir. Ama hiç ayar yapmadan doğrudan start drawing dediğimde aynı dikdörtgeni ve aynı offsetlemeyi yaptığımda karşıma çıkacak olan çizim böyledir. Bu ne demektir? Bakın ölçülendirme ayarlarında çıktı aldığımızda mesela 1 bölü 50 ya da 1 bölü 100 çıktı aldığımızda neredeyse yapışık ölçülendirme çizgimiz çizimimize neredeyse yapışık görünüyor ve öyle çıkacaktır büyük, büyük bir ihtimalle. Çünkü nedir? Bakın aradaki mesafe ancak büyük oranlarda büyüttüğümüzde bir boşluk olduğu aradaki boşluğun farkını ancak böyle varıyoruz. Aradaki mesafe çok yakın. Çizimimize yakın. Dolayısıyla yaptığımız ölçülendirmeye ait çizgilerle çizimimize ait çizgiler birbirine karışacaktır. Ve sonlandırma çizgimiz okla bitiyor. Yani iki nokta arasında ya da işte <clears throat> evet, yani şöyle bir ölçülendirme yaptığımızda bu şu iki kenar, iki köşe arasındaki çizimimiz nasıl? Bakın zaten normal büyüklüğe getirdiğimizde ne oluyor? Okunamayacak kadar küçük oluyor rakamlarımız ve şeyler, sonlandırma çizgilerimiz okla bitiyor. Bunu daha çok kim kullanır? Bunu makinacılar kullanır. Biz kullanmayız. Biz nasıl bir stil kullanırız? Bakın. Yani en basitinden böyle bir ya da en doğrusu. Burada şöyle tik dediğimiz 45 derecelik çizgilerle de sonlandırırız ölçümüzü ama en çok kullanılan stil budur. Dolayısıyla buna göre ayar yapıp kaydetmekte fayda vardır. Her defasında yeniden birazdan göstereceğimiz, bir sonraki videoda göstereceğimiz ölçülendirme ayarlarını yeniden yapmanız gerekiyor. Sonra layer olarak da bakın yine şuradan açayım isterseniz. Şöyle kapatayım. Layer Properties diye bir komut düğmemiz var. Buna tıkladığımızda Layer Properties Manager açılır. Manager penceresi açılır daha doğrusu. Bu açılan pencerede de mevcutta default olarak ya da varsayılan olarak iki tane layer vardır. 0 ve Defpoints layer'ı. Ve <clears throat> sizin çizdiğiniz eğer başka yeni bir layer eklemezseniz tamamen sıfırda çizilecektir. Bunun kalınlığı belli değildir, rengi belli değildir. Çizgi tipi bir tanedir. Sadece continuous olarak vardır. Sürekli çizgi olarak. Yani ki biz kesikli çizgi, noktalı kesikli çizgi, noktalı çizgi de kullanırız. Bunlar yoktur. Bunları ayarlayıp Kaydetmek ve yeni çizimlerde sürekli bunu kullanmak gerekiyor. Yine burada bakın en az 10-15 tane standart olarak da ki layer'lar AutoCAD'de en önemli kısımdır. Katman dediğimiz layer'lar. Belki onlarca layer kullanacaksınız ve bunları kaydetmezseniz ne olacaktır? Her defasında yeniden yeniden yeni layer, yeni layer deyip en çok kullandığınız layer'lardan başlayarak yeniden layer oluşturacaksınız. Bu da yine zaman kaybettirici bir olay. <clears throat> Biz bir sonraki dersimizde bu layer'ların nasıl oluşturulacağını ve nasıl kaydedileceğini göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.